Bizi de Trabzon'da yaşayan vatandaşlarımız seçtiler. Bu onurlu büyük görevi bize layık gördü, teslim ettiler. Şehrin emini olma, Ortahisar'ın emini olma onurunu verdiler. Fakat bu bazı kesimlerde ciddi bir hazımsızlık yaratmış olacak ki hala bizle uğraşıyorlar arkadaşlar. Yani bunu söyleyince bazıları hani sitem ediyorsun, dert yanıyorsun diyor ama hiç öyle değil arkadaşlar. Yaşadığımı ben biliyorum, yaşadıklarımı belediye başkan yardımcısı arkadaşlarım biliyor, müdürlerimiz biliyor. Gerçekten böyle insan diyor ki ya bu kadar da olmaz. Gerçekten o bu kadar da olmazı bize yaşatıyorlar. Yazdığımız yazılara cevap vermiyor. Yapmak istediğimiz projelere onay verilmiyor. İller Bankası'ndan gönderilen paylar kesiliyor ki onun bir tablosu vardır. Var mı arkadaşlar elinizde? Tablo varsa bakın. Şimdi biraz vicdanı olan insan bu tabloya baktığı zaman gerçekten isyan eder, sitem eder. Tablo ortada arkadaşlar. Yıl 2020. 2020. İller Bankası'ndan nüfus nispetinde her ilçeye, her ile, her beldeye bir para gönderilir. Bu o ilçenin, o beldenin, o beldede yaşayan insanların hakkıdır. Bize de gönderiliyor Ortahisar Belediye'miz. 2020'de 6 milyon 880 bin 818 lira göndermişler. Belediye yönetimi AK Parti'de. 2021'de 9 milyona çıkmış. Yaklaşık ne kadar artmış? 6 milyondan 9 milyona %50 nispetinde bir artış var hemen hemen. 2021'de, 2022'de 9'dan 13'e çıkmış. 2023'te 13'ten 34'e çıkmış. %200 nispetinde artış olmuş. 2024'te 34'ten 2023'teki 34, 2024'te 70 milyona çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu periyodik artışa baktığınız zaman 2025'te oradaki rakamın ne olması düşünülür? Hepimiz matematik biliyoruz. Ben mühendisim. Hesabı yaptım arkadaşlar. En az 130-140 milyon aralığında bir paranın Ortahisar Belediye'mize gelmiş olması lazımdı bu ay. Ama gelen para 59 milyon 968 bin lira arkadaşlar. Bu büyük bir haksızlıktır. Bu Ahmet Kaya'ya değil, bu ilçede yaşayan 330 bin insana yapılmış büyük bir haksızlıktır arkadaşlar. İstiyorlar ki maaş ödeyemeyelim. İstiyorlar ki çalışamayalım. İstiyorlar ki hizmet edemeyelim. Böyle bir kötülük maalesef eli sürekli boğazımızda, bize nefes aldırmamaya, bize adım attırmamaya, bize iş yaptırmamaya çalışıyor. Ama ne yaparsa yapsınlar bizleri milletimize hizmet etmekten geri koyamayacaklar arkadaşlar. Bunu da net ve kararlılıkla söylüyorum.